Evet. 7. örnek toplamları 30 olan iki sayının en küçük ortak katı 36'dır. Buna göre bu sayıları bulmamızı istiyor. Toplamları 30, en küçük ortak katı 36 olduğuna göre demek ki bizim iki sayımız da 36'nın birer böleni olmak zorunda. Ben buradan incelediğimde bakıyorum şimdi. Bu sayılarım 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve 36'dır. Yani bizim buradaki sayılarımızın tamamı 36'yı böler. Bizim burada toplamları 30 olan iki tane sayıyı seçmemiz gerekiyor. Bunlar 12 ve 18 sayılarıdır. Yani bunu iki sayının ekokları 36 olduğundan dolayı ben bizim toplamları 30 olan, ekokları 36 olan sayılar olarak 12 ve 18'i almak zorundayım. Şimdi geldik önemli bir noktaya daha. Örnek 8 bizim için çok çok önemli. İki sayı işte aynı anda bölündüğünde iki kalanını veren, işte bir eksiği kalan gibi sorular bizim karşımıza sıklıkla gelmektedir. Bu sebeple bunu dikkatlice dinlemeliyiz. 12 ve 20 sayıları ile bölündüğünde her iki bölümde de iki kalanını veren en küçük pozitif sayının rakamları toplamını bulmamızı istiyor bizden. Bakalım ne yapmalıyız biz burada? Bizim öyle iki tane sayımız var ki, bizim öyle bir sayımız var ki 12'ye bölündüğünde kalan 2, 20'ye bölündüğünde kalan 2. Öyleyse ben bir kere 12 ile 20 sayılarının bir ekokunu almak istiyorum. 12 ile 20 sayılarının ekokunu aldığımda benim karşıma 12 ile 20 sayılarının ekokunu aldığımda işte bölme algoritması yapıyorum. Ekoku karşıma 60 olarak çıkıyor. Fakat 60 sayısı 12'ye tam bölünür. 60 sayısı 20'ye de tam bölünür. Demek ki bizim aradığımız sayı bu değil. Kalan 2 dediği için kalan demek fazlası var demek. Fazlasını üstüne eklemeliyiz. Bizim sayımız en küçük kaç olmalıymış? 62. En küçük dediği için ben de en küçüğünü aldım. 62. Bu sayının rakamları toplamı 62'nin rakamları toplamı 6 artı 2 8 olduğu için bu da bizim cevabımız olmuş oluyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sıra sizde, inceleyelim birlikte. 8 8 ve 17 sayıları ile bölündüğünde her iki bölümde de 5 kalanını veren en küçük pozitif sayı. 5 kalanı var. Yani 5 fazlası var. Ben ekokunu alacağım. Kalanı üstüne ilave edeceğim. Şimdi 8 ile 17'nin ekokuna bakıyorum ben şimdi. 8 ve 17. Ekokunu inceliyorum. 2'ye böldüm 4, 17. 2'ye böldüm 2, 17. 2'ye böldüm 1, 17. 17 asal sayı olduğu için sadece kendisine bölünür 1. Doğal olarak ben bu sayıları çarptığımda ekok benim karşıma ekok 8 ile 17 eşittir benim karşıma kaç olarak çıkar? 8 kere 7 56. 8 kere 7 56, 8 kere 1 8, 136 olarak karşıma çıkar. Fakat 136 hem 8'e hem de 17'ye tam bölünür. 5 kalanı var demiştik. O halde benim fazlasını almam gerekiyor. 5 fazlasını alınca bizim sayımız 141 olmuş oluyor. 6 ile bölündüğünde 5, 8 ile bölündüğünde 7 kalanını veren. Bu sefer kalanlarımız farklı. Biz bu sebeple ne yapmalıyız artık? Daha dikkatli olmamız gerekiyor. 6 ile bölündüğünde 5 verecek. 8 ile bölündüğünde 7 kalanını verecek. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kalanlar üstünden hareket edecek olursak 5 kalanının üstüne 1 eklersem, 1 eklersem kalan 6'ya tam bölünür. 7'nin üstüne 1 eklersem bu da 8'e tam bölünür. Doğal olarak benim sayılarım 7 ve 8'in katı olmak zorunda. Kalanların üstünden yürürüm. Yani şu şekilde yapacak olursak bakıyorum. 5'in üstüne 1 ekledim. 5'in üstüne 1 ekledim. 6. 7'nin üstüne 1 ekledim. 8. 6 ile 8'in ekokunu alarak yola devam edeceğiz. 6 ile 8'in ekokunu incelediğimizde bizim karşımıza ekok 24 olarak çıktı. Ama işte her seferinde bir tane kalan eksikti. Eksik olduğu için çıkartmamız gerekiyor. Bizim sayımız 24'ten 1 çıkarttığımız zaman 23 en küçük sayımız olmuş oluyor. Ya da daha farklı düşünecek olursak şöyle de düşünebiliriz. 6 ile bölündüğünde 5 kalanını veren sayı kaç olabilir? 5'te bakıyorum. 5 olabilir. 6 ile böl. 5'i 5'i 6'ya bölersek 5 kalır. Ya da üstüne 6 eklediğimizde 11 olabilir. Ya da üstüne bir daha 6 eklediğimizde 17 olabilir. Bir daha 6 eklediğimizde 23 olabilir. Bütün bu sayılar, bir daha ekledim 29, bir daha ekleyebiliriz bu şekilde.
Bütün bu sayılar 6 ile bölündüğünde bize 5 kalanını verir. Diğer taraftan 8 ile bölündüğünde 7 kalanını veren en küçük sayılarımızdan başlıyorum. 7 olabilir. Üstüne 8 ekledim. 15 olabilir. Bir daha 8 ekledim. 23 olabilir. Bir daha 8 ekledim. 31 olabilir. Fakat burada benim dikkatimi çeken sayı eşit olarak en küçük sayı 31 olarak bizim karşımıza 23 olarak bizim karşımıza çıkmış oluyor. Demek ki biz burada bize verdiği sayılar 6 ve 8'in ekoklarını almalıyız. 6 ile 8'in ekoklarını aldıktan sonra kalan 1 eksik olduğundan dolayı bir sayısını çıkartmamız gerekiyor. Çünkü 6 ile bölümünden kalan 5, 6'dan 1 eksik. 8 ile bölümünden kalan 7, 8'den 1 eksik. Doğal olarak en son bulduğumuz 24 sayısının da 1 eksiğini alarak biz bu sayıyı bulmuş oluruz. Peki.